Merhaba, bu videomuzda Galarstroom FC takımımızla birlikte Luton Town maçına çıkıyoruz. Yeni transferimiz Henry Onyekuru 11'de. Sağ kanatta Gineli olacak. Takımımız bu şekilde. Yeni transferimiz nerede o yeni transferimiz? Yıldız transferimiz Verratti ise yedeklerde bekliyor. O zaman ne dersiniz? Maçımıza geçelim. Ve stat tıklım tıklım. Stadı doldurmuş Galarstroom'lar. Gördüğünüz gibi. Ve tünelden çıkıyor oyuncularımız. Ve Henry Onyekuru. Onyekuru'yu gördü gözler. Ve santrayı biz yapıyoruz. Ve maç başladı. Başarılar Galarstroom. Simon. Onyekuru. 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 Onyekuru top çekti. Onyekuru pasını verdi Grimace. Grimace verdi pasını. Geçmedi pası. Grimace. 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 Ters trivela denedim. Onyekuru. Verdi Grimace. Grimace. Gineli çok güzel pas. Gineli. Gineli. O çok çok hareketlendik orada. Kork. İndirdi. Julen. Grimace. Gineli orta açarsa tehlikeli. Geçmedi ortası. Şimdi Cooper aldı. Cooper pasını veremedi. Vur. Ne yapıyoruz? Vur. Vur lan vur. O nasıl karambol ya? Kork. İndirdi Onyekuru. Onyekuru. Pasını çok güzel verdi Onyekuru. Julen. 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 Dakika 11 golü buluyoruz. Julen. Julen attı, gol oldu. Takımımız yıkılıyor. Taraftarlarımız yıkılıyor. Onyekuru'nun çıkması. Onyekuru'nun asisti. Julen'in golü. Tekrar edelim golü. Erken bir gol bu. Onyekuru'nun şık pası. Asist Onyekuru'dan değilmiş pardon. Asist Cooper'danmış. Julen'den nefis gol. Nefis nefis gol. Cooper. Pardon Julen.
Dakika 12 golü buluyoruz Julian'le. Ve şimdi 1-0 öndeyiz Luton Town karşısında. Verdi Cooper. Onyekuru şimdi hızlı. Onyekuru hızlı geliyoruz. Onyekuru. Onyekuru. Verdi Cooper. Cooper. Güzel müdahale yaptılar. Simon şimdi aldı. Hızlı vermek istedi Onyekuru. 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 Topu çekecek Onyekuru. Onyekuru geçemedi rakibini. Topu kapmamız lazım. Sıkıntı yok geneli burada. Grimace. Baskıda. Grimace kaptı. Grimace kaptı. Grimace. Grimace süratli. Bir müdahale gel ama Grimace bırakma topun peşini. Grimace.
Güçlü.
Faul. Grimace'a faul yaptılar. Premier Lig. Burada her puana ihtiyacımız var. Öndeyiz diye rehavete kapılırsak daha büyük sıkıntı. Hiçbir rakibi küçümsememiz gerekiyor bu ligde. Derken golü gördük kalemizde. Luton Town attı frikten. 1-1. Hiçbir rakibi küçümsememiz gerekiyor bu ligde. Harbiden nefis gol. Nicurlen. Santra'ya başlattık. Simon. Simon Onyekuru mükemmel pas. Onyekuru. Onyekuru bazı. Jullen be. Onyekuru. Tamam. Şimdi Grimace. Grimace. Olmadı. Ah be. Onyekuru. Grimace. Çok güzel. Çok güzel. Koş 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 koş. Simon. Gineli ne yaptın Gineli? Çok güzel bir atak yaptık. Julian şık pas verdi burada. Burada Simon bir fake. Orta. Gineli ah be biraz daha düzgün vursam var ya. Çok farklı şeyler konuşacaktık. Ve ilk yarıda bitti böylelikle. Ve ikinci yarıya Luton Town başlıyor. Tabii bizim orta sahada şu an çok kötüyüz orta sahada. Biraz daha dakika ilerlesin, 60'a doğru Verratti çekeceğim. Çünkü oyuncudan Verratti'yi çağırıyor. Onyekuru bu arada ne yaptı Onyekuru orada? Onyekuru. Ah be Cooper veremedi pasını. Okey, şimdi arka çekmemiz gerekiyor bu adamımızı. Evet aynen öyle. Aldın onu. Güzel. Ver. Oyna. Çok güzel.
Çok güzel. Çok süper. Ya Hankook gol. Çıktı mı? Ve arkadaşlar VAR'a gittik. VAR'dan bakıyoruz şimdi. Evet. Top çıkmış maalesef. Onyekuru buradan <laughs> gol attı aslında ama top tabii çıkmış maalesef. Ve Verratti oyuna giriyor. Yeni transferimiz Verratti. Verratti çok mutlu görünüyor. Yeni transfer oyunda. Borg. Yemeyin yemeyin helalsin sen. Bizim bu kalecimiz süper. Rashford. Rashford'un APK'sı. Verratti hemen koş oraya, adam pası da atabilir. Tamam. Şimdi ilerideyiz, orada gol yemeyiz. İlerideyiz, orada gol yemeyiz. Orada gol yemeyiz ama ya. Sağlık olsun. Adamlar 2 buldu, 2-1. Bakın işte burası Premier Lig. En dandik takım bile size tarihinizin comeback'ini atabilir. O yüzden burada hiçbir rakibi küçümsemeyeceksin arkadaşlar. Cooper ya abi. Ya bir adam hiçbir şey mi koşamaz ya? Hiçbir şey mi yetişemez ya? Pası da çok kötü bu adam zaten. Orada Kay. Çok güzeldi Kay. Onyekuru. Onyekuru. Julen! Julen, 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 Julen. İki attı Julen. Henry ile geldik. Henry'nin şık ortası. Julen'in kafa golü. 2-2. 2-2. Tekrar izliyoruz golü. Tekrar izliyoruz. Onyekuru burada önünde çok güzel bıraktı. Aslında bir hata sayılır bu ama Allah'tan kimse yoktu ve mükemmel bir orta. Ve Julen'in kafa golü. Julen. İşte Onyekuru. Çok güzel orta açtı burada. Julen'in yükselişine bakın. İşte tam bir Galarstroom hata bu. 2-2 oldu. Dakika 64'te Julen attı. Onyekuru. Çok geç geldin Onyekuru. Ah be, geçemedi rakibine. Aha. Cooper. Ver. Julen. Offside mi? Aslında ben şu en sağdaki Gnelli'yi görmüştüm orada ama atamadık pasımızı. 10 numaralı formasıyla Love oyunda. Love koşuyor.
Hey. Kabonga. Aman abi, burada hata lüksümüz yok. Helal. Süper. Rashford. Onyekuru. Atamadı pasını. Verratti ilk maçında etkisiz görünüyor. Patino. Julian orada koşamaz. Verratti indiremedi. Zaten kısa boylu bir adamımız. Ama Verratti kaptı. Onyekuru alırsak tehlikeli. Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru hızlı gidiyor. Onyekuru gidiyor.
Onyekuru gitti. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, gol attı.
Onyekuru. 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 Onyekuru yapma. Low. Arkadaşlar kayıt birdenbire durmuş, ben de anlamadım ama size pozisyonu tekrar göstereceğim. Gol attık arkadaşlar. Hemen ben pozisyonu atayım isterseniz. Gerçi burada görünüyor ama bunun devamı var arkadaşlar. Ben alt atışı kullanıyordum. Kaleci de öndeydi tabi. Önüne attım. Julian kafayla indirdi. Kaleci de ortaya kadar oraya kadar açılmıştı. Alt kullanacağım için. Birdenbire topu kaptık. Pastası yaptılar orada, zaten görünüyordu. Kale boştu. Love bir vurdu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Love. 3'ü bulduk Love. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları diyor Love.
Suretler şimdi sadakatin şeytanı. Bu kadar da olmaz diyor anne kardeş arkadaşım. Kontrolünü kaybettiğim duygular başkalaşır. Bir insanın bir insana duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları. Başka bir baharda
Patino. Verratti olamadı. O pastasını yapmasalar belki de maç beraber çekti. Ama mucizelerle 3 puanımızı aldık. Luton Town'u 3 golle deviriyoruz. Ve sıradaki maçımıza geçiyoruz. Bu sefer ilk 11'de değişiklik yapacağım. Burada Cooper oynamayacak. Cooper'a çok sinirliyim. Yani çok ama çok kötü bir maç çıkarttı tabii ki de. Bu maçta Verratti'yi ofansif forsa da kullanacağız. Evet, yanlış yapmadınız. Verratti göbek, ay, Grimace göbek, Verratti ofansif orta saha oynayacak. Ve bu maç Onyekuru'yla şeyi değiştireceğim. Pelcetemi. Çünkü bu maç bir Onyekuru'ya bakacağım. Onyekuru ilk maç mükemmeldi. Bir Pelcete de aşağı yukarı 10 tarzda bir oyuncu. İlk yarı Pelcete onu da birazcık yorsun. İkinci yarı Onyekuru sokarız. Onyekuru onun içinden geçer. Öyle bir taktik geliştirdim. Umarım tutar. Ve işte stadyum. Yine kendi evimizde oynuyoruz maçımızı. Tabi sık sık stat değiştiriyoruz çünkü kendimize ait bir stadımız yok. Aynı Karagümrük gibi <laughs> stadımız yok maalesef.
Şehir şehir değişik dolaşıyoruz. Hangisi daha güzelse o stada dolaşıyoruz. Burada çok iyi başladık. Gineli. Gineli! Dakika 3'te buldum golü. Gineli. Dakika 3'te bulduk golü arkadaşlar. Manyak gol Gineli. Orada pas verecektim Placete'ye. Önüm boş olunca vurayım dedim arkadaşlar. Dakika 3'te ne oluyor, ne oluyor? Aman Allah'ım ne oluyor? Dakika 3'te bulduk golü. Bakın. Burada pası veriyoruz. Sonra burada çok önü açıktı. Bakın burada hop önünü açmasa pas atacaktım. Cüllen veya Placete'ye. Baktım önü açık. Vurayım dedim. Şu pasın güzelliğine bakın. Verratti. İşte Verratti klası burada anlaşılıyor. Verratti'nin klası burada anlaşılıyor işte. Genelde harika vuruş yaptı bu arada. Helal olsun Ginelli. Bak dakika yine 3'te erken bulduk golü. Bir önceki maçta da erken bulmuştuk golü. Bunlar önemli. Bunlar önemli. Erken bulmak önemli ama bu şeyi devam etmek önemli. En önemlisi aslında o. İlk maçta mesela 12 dakikada golü bulduk Cüllen'le. Buton tam karşısında. Ama devamında gol yedik. Olmadı. Bu arada Verratti. Verratti. Cullen. Çok sert vurduk. Simon. Simon'la kaptık. Simon. Simon güzel geçti Simon. Simon. Rakibine güzel geçti Simon. Verratti. Çok güzel. Aç ortayı. Simon. Gol! Simon, Simon, Simon. Dakika 23'te 2-0 yaptık. Simon. İşte gol sevinci. Manyak bir takım olduk. Manyak bir performans sergiliyoruz. 2 ile bulduk. Tekrar gol izleyelim. Bakın Placete burada ortasını açtı. Aslında atamıyormuş. Direğe çarpmış. Az daha atamıyormuş golü. Helal olsun Tayman. İşte benim Sacha Boey'i beklediğim, Sacha Boey tarzı adam olmasını beklediğim Tayman'ım attı kafa golünü. Placete. Al Tayman. Tayman fake'ini attı, ortasını açtı. Yine vuramadı. Verratti alamadı orada. Ve ilk yarıda bir tane düdük çalıyor hakem. İlk yarı soyunma odasına 2-0 önde gidiyoruz ve bakın gol dakikalarına bakın. 4. dakika Gnelli, 24. dakika gol Julian atmamış ki. Gnelli atmış golü. Ben niye Julian diye gördüm o golü ya, ilk golü.
İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Olmadı. Verratti. Verratti aldı onu. Verratti. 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 Atamadı pasını. Az daha penaltı attırıyorduk. Atayımın be. Sacha Boey'un be. Gineli. Gineli kaptı. Gineli gidiyor. Gineli gidiyor. Gineli. Gineli. Durduruyorlar Gineli'yi. Julen. Gineli yetişemedi o topa. Ama aldı. Gineli. Ya abi. Ya Piaget niye koşmuyorsun abi oraya ya? Pas vermesem belki vursam Gineli'yle gol, biliyor musunuz? İşte oyun çok önemli. Woods. Piaget. Süper. Süper. Piaget. Ayağımıza ayağımıza kayıyorlar. Ve maç bitiyor. 2-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Huddersfield Town karşısında 2-0'lık bir galibiyet alıyoruz. Çok önemli bir galibiyet bu. Ve böylelikle de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gineli maçın adamı olmuş. Ne yaptı Gineli? Bir maç bir gol attı. Onun haricinde ne yaptı? Bilmiyorum, oyunlar yok diye hatırlıyorum. Gayet süper bir maç oynadık bence. İki maçımızdan da toplam 6 puan almamız çok güzel. Çünkü Premier Lig'de her bir puanın bile çok büyük bir önemi var. Çünkü yani buradaki hiçbir takımı küçümsemeyeceksin. Her takım olmuş takımlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet.